Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bakın bugün geç bitti arkadaşlar. Oyuna giriş yapıyoruz. Ben V P N'le giriş yapıyorum. Oyun önce Japonlar açıldığı için arkadaşlar bizim ülkemizde de ben bu videoyu yayınladığım an itibariyle büyük ihtimalle açılmış olur. Oyuna girelim, gelenleri bir inceleyelim. Sabahleyin erken vakitlerinde Konami Epic paketi paylaştı. Ben gönderilerden görseli paylaşmıştım arkadaşlar. Bonucci'nin efsane kartı oyuna eklendi ve bugün ilk defa geldi. Savunma paketi var. Asıl önemli olan oyundaki bu oyundan atma sorunu var ya, onu çözdüler mi çözmediler mi? Ben videoya girene kadar Konami'den bir açıklama gelmemişti. Dün demişlerdi ki rakibin oyun planına bakmayın. Yani onu biz de biliyoruz aslında. Bir çözüm bekliyoruz. Konami sadece onu dedi. Rakibin oyun planına bakmayın. Umarız düzeltmişlerdir. Bir bildirimlere de bakalım arkadaşlar. Bugün gelen epic, epic paket, savunma epic paketi az sonra inceleyelim. Costacurta var. O da çok önemli bir isim. Bildirimlere baktığımızda ha şeyle alakalı bir açıklama yok. Hile diyeceğimiz oyunun bu açığı var ya. Bu Fransa ikinci liginde Ajaccio ile alakalı bir durum. Bu kulüp galiba iflas etmiş arkadaşlar. İflasını da açıklamış. Onunla alakalı bir durum. Oyuncularını belki kaldırabilirler. Kulübün ismi falan değişecek. Ligden mi düşürüyorlar bilmiyorum ama haberlerde de gördüm arkadaşlar. İflasını açıklamış. Hediye kutusuna baktığımızda normal giriş bonuslarımız arkadaşlar. Bir paketlere bakalım. Bugün nasıl önemli olan konusu şu oyundan atmayı çözüp çözmedikleriydi. Konami'den şimdilik bir açıklama yok. Yine bir açıklama gelirse ben sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Gelen paketlere baktığımızda V P N'den dolayı biraz yavaş açılıyor. Ha, Player of the Week paketinde de kimleri te-, Konami tercih etti? üç tane isim var. Savunma epic paketimizde yüz elli futbolcu var pakette. Bonucci sağ ayaklı oyun kurucu olarak karşımıza, kaç yaşındaki hali? yirmi dokuz. Şimdi Bonucci'nin oyunda renkli kartları vardı ama onlar otuz yedi yaşındaki haliydi. Belki bazı arkadaşlarımız elinde hala olabilir. O kartın da savunma özellikleri iyiydi ama yavaştı yaşından dolayı. Yani pasları kötü değil, daha hiç basılmamış. E buralar arttırılacak. En az on on iki tane bastığımızı bile düşünsek doksan beşler falan oluyor arkadaşlar. Güçlendiricilerle falan bayağı yüksek bir değeri olacak. Hızı yetmiş beş yetmiş bir hiç basılmamış hali. dört beş tane bile basılsa hız seksene çıkacak. Çok yavaş bir stoper kart değil karşımızda. Fiziksel temas, zıplama, bir sekiz tane basıldığını düşünsek seksen beşlerde oralara yakın bir şey olacak. Fizik, fiziksel temas belki öyle çok yüksek değil ama şimdi oyunda doksan üzerinde fiziksel temasa sahip ins-, e, futbolcular var. Savunma özellikleri güzel olur. Hızı da çok yavaş olmaz. Zıplama, fiziksel temas çok üst düzey olmayacak. Boyu da bir doksan. Costacurta'ya baktığımızda bedava kartı mesela hala kullanılıyor. Oyunun en iyi epic kartlarından bir tanesi. O iki sene önce hediye edilen, e, epic bedava Costacurta. Şimdiki kaç yaşında? yirmi iki. Bu çok genç.
Savunması iyi bir isim. Tabii hızı falan da artacak. Öyle belki çok hızlı olmayacak ama bu kartına da savunmacı bek olarak geldi. Ama o kartı bayağı iyi bir karşılaştırırız arkadaşlar. Hangisi daha iyi diye. Belki o kartının savunması daha iyi olabilir. Nagatomo Inter zamanından yirmi dört yaşında sol bek, hücumcu bek. Aa, Nagatomo'da pike yapan orta becerisi var. Bu arada özelliklerini, becerilerine bakalım arkadaşlar. Kendine has becerilerine. Yıkılmaz kale var. Diğer öngörülü pas var bir de stoperimizde. Costacurta'ya baktığımızda tüm becerileri, yıkılmaz kalesi var. Uzaklardan müdahalesi var. Nagatomo'da pike yapan orta becerisi vardı. Şöyle pike yapan orta. Peki ortası nasıl olur? Yüksekten pası ilk hali bu şekilde yetmiş sekiz. Falsosu yetmişler. Falsoları çok yüksek değil. Defansif özellikleri bu şekilde. En azından dört tane öyle basılsa seksenleri geçecek. Hızı doksanlara falan yaklaşabilir. Şimdi tabii pike yapan sol bek deyince ilk aklıma gelen benim Roberto Carlos. Tabii, tabii karşılaştırılamazdı. Onun kartı çok daha iyi. Bir maksimalleri de açıklansın arkadaşlar. O zaman bakarız. Çıkarabilirsek sahada da denemeye çalışırız. Player of the Week futbolcularına baktığımızda dün Konami üç tane ismi paylaşmıştı. Yamal'da güçlendirici yok ve sağ açık olarak geldi. Verimli kanat. Becerileri bunlar. Şimdi özelliklerine baktığımız zaman buradaki özellikleri iyi. Bir de kadromuzda da artacak. Yüksekten pası birazcık daha kadromuzda yükseliyor. Orada asist yaptı. Çok güzel orta yaptı Rafinha'ya. Bitiriciliği mesela düşük oldu. Şut gücünü nasıl yapmışlar? Biraz daha arttırılabilirdi. Hız hızlanma, top kontrolü yüksek. Yanında pası da bitirici de belli seviyelerde iyi. Nico Williams sol açık. Verimli kanat olarak karşımızda. Top sürme değeri iyi. Hızı yüksek. Çalım becerileri ve diğer beceriler. Ekitike ilk defa kendisi Liverpool kartı. Karşımızda renkli kart. Oyunda da standart kartı vardı. Şimdi bu kadromuzda doksanlarda olsa doksan doksan bir civarında ofansif farkındalığı. Top kontrolü, top sürme oralar iyi. Bitiriciliği seksen altı. Hadi kadromuza da alsa doksan olsun arkadaşlar. Kafa yetmiş altı. Hız seksen sekiz. Yani bu ayarlarda bekliyorduk. Böyle bir kart oldu. Reijnders güçlendiricili bir şekilde karşımızda tam orta saha. Maça damga vurdu arkadaşlar. Asistiydi, golüydü, paslarıydı. Çok iyi bir maç çıkardı. Özelliklerine baktığımız zaman top kontrolü, bu değerler kadromuza doksana yakın olacak. Paslar yüksek, bitiricilik düşük olmuş ama bitiriciliği daha iyi olmalıydı. Defansif özellikleri düşük. Hız hızlanması seksenin üzerinde. Şut gücü seksen dokuz, kadromuzda da o doksanı geçecektir. Kaleci Raya güçlendirici bir şekilde geldi. Hücumcu kaleci.
Hani oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın işine yarar. Hani eğer çıkarılırsa, kalede ihtiyaç varsa. Richarlison'un seviyesi çok yüksek olmadı ama güçlendirici var. Bu fotoğraf kullanılmaz ki arkadaşlar. Adam rovaşata gibi gol attı. O kadar estetik bir gol attı ki. Haftanın golü, ayın golü, belki de yılın golüne aday olacak bir gol. O kartta mesela o görseli kullanabilirlerdi. Çok güzel dururdu. Çok sade bir, yani gol sevincini kullanmış konami ama bence o vuruşu kullanabilirlerdi. Buralar yüksek. Bitiriciliği seksen beş. Kadromuza da birazcık artacak. seksen sekiz seksen dokuz. Hızı çok yüksek değil. Stoper Dyer bir seksen sekiz boyunda. Çok öyle uzun boylu değil. otuz yaşında oyun kurucu. Tabii çok yüksek seviyeli değil kendisi. Hızı düşük bir stoper futbolcusu. Icardi seçilmiş Galatasaray'dan. Kurnaz oyun tarzına sahip. Bitiriciliğini hani böyle doksanlara çıkar diyelim. Kafası da sekseni kadromuza geçecek. seksen ikilerde falan olur. Falsosu yetmiş dört. Şut gücü nasıl? seksen beş. Hız hızlanma seksen bir seksen dört. Zayıf ayağını iyi kullanıyor. Form durumu istikrarsız ama tabii bu hafta Player of the Week futbolcuları A formunda. Haftanın oyuncuları, haftanın iyi performans sergileyen isimleri A formunda, B formunda. Ofansif orta sahamız düşük seviyeli boşluk kollayan oyuncu. Burada sol bek futbolcumuz var. Mangas, hücumcu bek, düşük seviyeli ve stoperimizde güçlendirici var. Oyun kurucu boyu bir seksen yedi. Öyle çok uzun boylu bir isim değil kendisi. Sürpriz başka bir paket var mı? Şöyle devam ettiğimiz görüntüler açılmıyor ama sürelerden ben de bakıyorum arkadaşlar. V P N'le bağlı, bağlı olduğumuz için görüntüler geç geliyor hız düştüğü için. Şu an saatimiz on kırk dört. Etkinliklere bakalım, ligime bakalım, G P mağazasına bakalım. Etkinlikler, klasik etkinliklerimiz gelmiş olması lazım. Y Z'ye karşı bölümünde şimdi flexible etkinliği var. Bunu oynamadıysak tamamlayabiliriz arkadaşlar. İtalya Ligi ile alakalı etkinliğimiz var. Buradan Player of the Week ücretsiz açma hakkı verilmekte. Ekstra beş yüz futbol puanı, otuz bin G P. Şimdi online maç etkinliğine bakalım. elli futbol parası verilen etkinlik. Yanında klasik mi? Evet. üç tane beceri antrenörü. Mesela pazartesi günkü etkinlikte beş yıldızlı adaylı sözleşme verdi Konami. Önümüzdeki pazartesi de acaba verecek mi? Onu da çok merak ediyorum. Geri dediğimizde ligime bakalım. Kiralık isimler bu hafta. En azından ligimde deneyebileceğimiz. Puan takeset. Normalde gelirdi oraya. İlk başta gelmedi. Steven Gerrard var. Yani manşette bir gözükürdü. Öyle epic de yok. Big Time Steven Gerrard var arkadaşlar. Hani belki Gerrard'ın kartını denemek istersek burada kullanabiliriz. Daha sonrasında G P mağazasına bakalım. Avatar olarak kime eklediler? G P'lerimiz zamanla çok birikiyor. Oradan da her hafta D P, pozisyon antrenörü gibi şeyler de alabiliriz. Mağaza, G P mağazası, ha, Nagatomo'yu eklemişler.
Rastgele güç. Bunlar da klasik her hafta güncelleniyor. G P'lerimizde bunları her hafta alabiliriz. Çünkü G P'yi pek bir şey de alamıyoruz oyunda. Ha, markette transfer güncellemesini Konami yapmaya devam ediyordur arkadaşlar. Biraz gecikmeli bir şekilde oyuncular maçta da çıktıkça Konami o markette güncellemeyi gerçekleştirmekte. Bugün gelen her şeye baktık. Bu şekilde menajer mesela eklenmedi. Guardiola oyuna eklenmişti ama yine bir kontrol edelim biz. Guardiola ile alakalı şimdilik herhangi bir şey yok. eFootball parasına bir tıklayalım. Guardiola şu an oyuna eklenmedi. Görüntüsü her şey eklendi ama ne zaman ekleneceği, oyuna ne zaman geleceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Konami'den şimdilik bir açıklama yok. Hani bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşırım. Burada bakmadığımız bir yer var mı dediğimizde eFootball puanlarını bir oyuncu açıklanmadı. Genelde bu durumda sabahleyin erkenden açıklanıyordu. Yine de kontrol ettiğimizde burada da herhangi bir şey bulunmamakta. Pazartesi gelecekler açıklanacak. Bu videodan sonra da ona değiniriz arkadaşlar. Bakalım kimler gelecek. Oyunla alakalı Konami'den de açıklamalar olursa sizlerle paylaşmaya çalışırım. eFootball Ligi'nde şimdi hile falan yapılıyor. Yenik sayılıyoruz. Şu yukarı taraftakilerden bir tıklayalım bakalım arkadaşlar. Buralar birazcık değişmiş ama bu insanlar hile yaparak gelmiştir büyük ihtimalle. Çok hızlı bir şekilde yapmışlar. Mesela şu an oyundan atmadı ama dörtlü kullanıyor. Üçlü kullanan birine denk gelmemiz lazım. Oyundan atacak mı? Ama dörtlüye dönmüşler. <laughs> Şimdi üçlü kullanıp bunu yapan arkadaşlar Twitter'da falan paylaşıyorlar. Aman Konami bizi lütfen banlama diye. Konami şimdi bir banlarsa birçok hesap gidecek. Şu an bir üçlü var. üç iki iki üç ama her üçlüde de değildi bu. Bazı üçlü dizilişlerde geçerliydi. Şu an üst sıradakileri tıkladığımızda ya kendileri düzeltti ya da Konami bu sorunu düzeltti belki de. Birkaç tane, eğer bu devam ediyorsa arkadaşlar yine sizlerle paylaşırım. Burada ama başka böyle iki bin üç yüzlere geçik insanlar vardı. Onları belki temizlemiş olabilir. Bu insanlar kendi yani bilek gücüyle bunları yaptıysa <laughs> helal olsun. Umarız hile falan değildir. Ama burada iki bin üç yüzler vardı. Onlar temizlenmiş, temizlenmiş. Ya kendileri düşürdüler ya Konami bir şekilde bunları çıkardı arkadaşlar. Ben bir haber görürsem yine sizlerle paylaşırım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni gelişmelerle karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşça kalın.